Değerli ihracatçılarımız, merhaba. Ben İstanbul Maden ve Metaller İhracatçı Birlikleri Genel Sekreterliği'nde Devlet Yardımları iki Şube Müdürü olarak görev yapıyorum. Sizlere bugün Ticaret Bakanlığı'nın vermekte olduğu devlet yardımları programlarından yurt dışı birim kira desteği hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi Ticaret Bakanlığı çok farklı konularda ihracatçılarımızı desteklemek amacıyla yardım programları yayınlamaktadır. Bunların büyük bir kısmı da firmaların üyesi oldukları ihracatçı birliğine müracaat edilmek suretiyle uygulanmaktadır. Yani başvurular firmaların üyesi oldukları ihracatçı birliklerine yapılmaktadır. Şimdi bunlardan biraz önce de belirttiğim gibi birliklere, ihracatçı birliklerine başvurusu yapılan birim kira desteği, yurt dışı birim kira desteği, reklam tanıtım desteği ve yurt dışı marka tescil destekleri hakkında sizlere kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bu destek programlarının tamamının mevzuatına, başvuruda ibraz edilmesi gereken belgelere, hangi sürelerle, hangi yöntemlerle nasıl başvurulacağı ile ilgili bilgiye immib nokta org nokta tr web adresimizden devlet yardımları sekmesinin altından ulaşabilirsiniz mevzuatlarına ve başvuruda gerekli olan belgeler, başvuru formlarına. Ayrıca bu destek programlarının neredeyse tamamına yakını artık Ticaret Bakanlığı'nın uygulamakta olduğu destek yönetim sistemi üzerinden başvurulmak suretiyle uygulanıyor. Dolayısıyla e, henüz destek yönetim sistemine kayıt olmadıysanız e, destek yönetim sistemine kayıt işlemlerinizi de bir an önce tamamlamanızı öneriyoruz. Çünkü bu desteklerden yararlanmak için başvurular dediğim gibi e, Bakanlığın iki bin yirmi bir yılından beri e, faaliyete soktuğu destek yönetim sistemi, kısaca D Y S dediğimiz destek yönetim sistemi üzerinden yürütülmektedir. Ve dolayısıyla bu destekten yararlandırılacak olan firmaların da D Y S'ye kayıt işlemlerini yaptırmış olmaları gerekiyor. D Y S kayıt işlemleriyle ilgili de yine immib nokta org nokta tr web sayfamızda devlet yardımları sekmesinin altından ulaşabilirsiniz. Şimdi birim kira desteği, yurt dışında birim açan firmaların kira desteği ile ilgili yurt dışında açılan birimlerin, birimden kasıt ofis, depo, mağaza, showroom, raf, reyon, dekorasyonlu köşe, kiosk, stand gibi birimler kastediliyor. İhracat yapan firmalarımızın yurt dışında açmış oldukları bu şekildeki birimlerin kira giderleri bakanlık tarafından destekleniyor. Bir firma her bir yurt dışında açtığı her bir birim başına iki bin yirmi üç yılı için söylüyorum. Yıllık üç milyon altı yüz on dokuz bin T L'ye kadar ve yüzde elli oranında destekten yararlandırılmaktadır. Her bir ülke içinde dört yıl boyunca ve toplamda da bir şirkete yirmi beş tane birim için kira desteği verilmektedir bakanlık tarafından. Yani örneğin Almanya'da işte ofisiniz var. Almanya için dört yıl boyunca destekten, kira desteğinden yararlanabiliyorsunuz. İngiltere'de mağazanız var. O mağaza için de yine İngiltere için dört yıl boyunca kira desteğinden yararlanabiliyorsunuz. Bu şekilde de yirmi beş tane yer kadar ofis, depo, mağaza, showroom, reyon, kiosk ve benzeri gibi yerler için de ülke başına dört yıl boyunca bu destekten yararlanabilme imkanınız bulunmaktadır. Ee, tabii firmalarımız yurt dışında birim açtıklarında ya doğrudan da birim kiralayabilirler e, ya da yurt dışında kurdukları şirket veya şubeleri vas- vasıtasıyla da birim kiralayabiliyorlar. Eğer yurt dışında şirket veya şube kurmak suretiyle birim kiralıyorlarsa aralarında Türkiye'deki şirketle yurt dışında kurulan şirket arasında organik bağ olması gerekiyor. Bu önemli koşullardan bir tanesi. Yani Türkiye'deki şirketin ya tüzel kişilik olarak ya da çoğunluk hissesine sahip ortak veya ortaklarının yurt dışında açılan birime de ortak olması gerekiyor. Organik bağdan kastedilen şey budur. Bir de yeni getirilen bir şart var. O da Türkiye'deki şirketlerin, destekten yararlandırılacak Türkiye'de yerleşik şirketlerin en az bir yıl önce kurulmuş olması şartı var. Bir yıl sonra ancak yurt dışında açtıkları birimlerin kira giderleri için destekten yararlanabiliyorlar. Bir de tabii ki yurt dışı şirketin de Türkiye'deki şirketin kuruluş tarihinden sonra kurulmuş olması gerekiyor. Yani her halükarda Türkiye'deki şirketin önce kurulmuş olması, daha sonra yurt dışında eğer şirket kurulacaksa onun daha sonra kurulmuş olması şartı var. Bir de ihracat şartı var. Bu destekten yararlandırılacak firmaların o birim açmış oldukları ülkeye ihracat yapıyor olmaları gerekiyor. En az yıllık alacağı desteğin iki katı kadar ihracat yapmış olması gerekiyor o takvim yılı içinde. Ve biraz önce de bahsettiğim gibi başvurular D Y S üzerinden, destek yönetim sistemi üzerinden alınıyor. D Y S'ye kayıt yaptırıyorsunuz. Ondan sonra yurt dışında birim açtıysanız o birimin kira giderleri için destek yönetim sistemi üzerinden ön onay ve destek başvurusu olmak üzere iki aşamada olmak üzere destek müracaatında bulunabiliyorsunuz. Aynı zamanda başvuru tarihi de şu şekilde, başvuru süresi daha doğrusu ödeme belgesi tarihinden itibaren altı ay içerisinde başvurmanız gerekiyor. Yani yurt dışında bir ofis kiraladınız, o ofisin kira giderlerini ödemeye başladınız. Ödediğiniz ilk kira tarihinden itibaren altı ay içerisinde üyesi olduğunuz İhracatçı Birliği'ne başvurmak suretiyle dört yıl boyunca ülke, o ülke için bu kira desteğinden yararlanabiliyorsunuz.